Merhaba arkadaşlar, ben bugün size Yakut serisi otomatik su soketli kalorifer kazanımızın tanıtımını yapmaya çalışacağım. Kazanımızı daha yeni yaktık. Bu kazanımız otomatik olarak da fındık ve ceviz kömürü otomatik yakabilmekte. Ve kömür olarak da sizlere tavsiye ee, ceviz kömür yakmanızı tavsiye ediyorum. Daha kaliteli ve daha güzel yanmakta ve her zaman her yerde bulunabilen bir kömür. Ve yine otomatik olarak da zeytin çekirdeği, pirina, ondan sonra fındık kabuğu ve çekirdek çeşitlerinde yine pelet, e, onları otomatik yakabilme özelliğine sahip otomatik. Ve yine bu kazanımızı otomatik çalışırken otomatik kapatıp manuel olaraktan kullanabilme özelliğine de sahip kazanımız. Ee, ve kazanımızı daha yeni yaktık ve şu an odun ateşinde yanmakta olan bir kazan. Ee, şu an e, kazanımız alt kapağını açtık, doğal oksijenle yanıyor şu an. Ve şu an ben alt kapağı kapatacağım ve kazanımızı çalıştıracağım şu an. Açacağım. Kapaklarımızı örtüyorum. Alt kapağımızı kapattım. Ve şu an e, fanımızı e, çalış fanımızı çalıştırdım. Fan hız ayarımız şu an e, üçte. Bunu e, ikiye alacağım fan hız ayarımızı. Ve yine fan hız ayarı düğmesine bastım. Buradan fan hız ayarımızı ikiye aldım. Ve yine okey dedim. Ve fan hız ayarı ikide kazanımız yanmaya başladı. Ve şu an redüktör on off tuşunu açmadım. Çünkü daha odun ateşinde kazan yandığı için açarsam kazan boşu boşuna çiğ kömür e, dökecek. E, kömür tutuştuktan sonra redüktör on off tuşumuzu açaraktan kazanın yanmasını başlatmış olacağım. Bu uygulamayı kendi iş yerimizde bir alan oluşturduk. Açık alan. Açık alanda e, yapmaya çalışıyorum. Farklı görüntüler olabilir. Kusura bakmayın. Şu an kazanımızı evet fanı açtım. Odun ateşinde kazanımız şu an yanmakta ve kuvvetli ve güzel bir yanma oluşmakta. Ve odun ateşinde olmasına rağmen gördüğünüz şekilde fazla bir duman hem bacada hem de kapakta e, görünmemekte. Ve biraz sonra da kazanımıza kömür kavradıktan sonra farklı bir video çekerekten size farklı anlatımlar, e, manuel nasıl kullanılır onu göstermeye çalışacağım. Sizlere iyi günler diliyorum.